Ben mid'e gidiyorum değil mi? Aynen. İnşallah karşıma Yasuo gelmez. İnşallah Yasuo birinizin karşısına gelir. Ben Teemo'ya da razıyım.
An oğlum ben yine üç level'mışız gibi düşündüm. Q W'yi açıyordum. E'ye başlayacaktım ya. Öf.
Abi yani gerçekten.
Timo burada.
Abi Yasuo mu midde?
Niye böyle düşünüyorum acaba?
Birisi, birinizin mid'e geçme şansı var. Ben bu Yasuo'dan nefret ediyorum ya.
Ben geçerim istiyorsan.
Olur abi. Tamam geliyorum ben senin yanına.
Geç.
Çok kanser bir şey çünkü. Yasuo duvarı var ya.
Bozma base'imi ya.
Yasuo duvarı çok illet.
Senin ul- ultini de kontrolü değil mi o W?
Özledim LoL'ü ya demiş Miyaken. Özlenmez mi ya?
Ulti Q'yu counter'lıyor.
Aleykümselam Dead Dark hoş geldin. Sistemi satınca tam para mı geliyor?
Düşünsene artık bütün komboları atmışsın abi, ulti atıyorsun şey yapıyor.
Ben de geçen... Hayır tam para gelmiyor.
Counter'lıyor. Çok sinir bozucu. Bir de E'si M'si var çünkü benim hançerlerden de kaçıyor çok kolay. Çekiyor milyonlardan. Ah. Kanka zorlayayım istersen. Ben Exhaust'um Exhaust'um da var. Alırız bunları ya. Garanti ki.
Tamamdır Yazıcım, görüşürüz, kendine iyi bak. Yemeğini yedin mi Yaz? <laughs> Siz çok büyüksünüz. <laughs> Yok biz normaliz. Siz ufaksınız bir kere. Siz miniksiniz.
Oha, böyle bir hasar yok. Böyle bir hasar yok. İnsanlık dışı vuruyor bu şampiyon.
Kim?
Diyeceğim.
dört beş ay. Üf. Miyangen niye o kadar süredir girmiyorsun ya?
Ya Yumi'nin oynayışa bakar mısın ya?
A, önüne git. Abi maymun gameplay ya. Kaçış bitkinliği Allah.
Gördünüz mü hasarı biraz önce? Yası, yası yamuldu.
Abi bu ne kadar sinir bozucu bir şampiyon ya.
<laughs> O ne lan diyor. <laughs> Aa anladım.
Ben şurada beşli alıyorum.
Ne hasar abim de ya. Tek W atıyorsun sen bana. Bir kendine gel, öldüm ya.
<laughs> Hayırlı olsun bu arada Miyangen. Berk abi D M'den mütevazı cümleler. Ha pardon, Berk abi D M'den diyor okudum. Yasuo bu arada şok oldu. Dur şunu da keselim. Ben niye bunu da kırmadım ki? Şuna bakar mısınız? Çok O P ya. Hop. Yasuo kayıp.
Burada Evelynn nasıl olur ki bunun böylesi? Evelynn de çok güzel oluyor bu arada. Onu da tavsiye ederim.
Evelynn nasıl güzel oluyor ya?
Baya baya güzel oluyor bu arada. Acayip bir şey oluyor.
Neyin?
Urf'ta mı?
Aha.
Abi Urf'ta en güçlü Katarina. Main'im diye demiyorum ama çok güçlü. Sürekli
Kötü at.
Ya, alakası bile yok.
skill'in ultin dönüyor ya. Ultin dönüyor ya o yüzden.
Neyse olsun.
Ultinin sürekli dönmesi O P.
Yasuo şok bu arada. Diyor ki bu ne ya diyor. Bu ne O P çağırmış ya diyor.
Zamanda kıymet bilmezdi bu şar diyor.
Evet.
Ondan öyle bir şar ya. Değer kıymet bilmiyor ona. Abi A P'si aslında var çok. Abi tank kasıyorsun ultisi yarı can atıyor.
<laughs>
Abi ilk senin bir de geçti güzel olmuş ya.
Mükemmel bir şey ya. Aşırı eğlenceli bu arada. Yaş- aşırı eğlenceli yani. Buna güçsüz diyenler nerede? Nunu, Nunu ne alaka diyenler nerede?
No, güçlü bu ara. Ul Sen şimdi bir de ultisiyle vuracaksın.
Evet.
Abi Nunu ultisi oluyorsun silah sal-
Tank kasarken bile ultisi çok vuruyor.
Tabii.
Abi düşünsene karşıdan Nunu'su ama silah salıyorlar.
Geldiği gibi.
Silah salıyorlar. Ultini çalıp tek atıyor. Düşünsene. Ne kadar güçlü. Abi mesela bana bir çar söyle. Kimse tarafından oynanmayan ama çok O P olan. Nunu abi.
Orn.
<laughs>
Orn da öyle.
Berk abi.
Nocturne. Ha efendim.
Bana bir çar söyle abi.
Ha.
Nunu da hariç böyle unutulmuş ama çok güçlü.
Tutulmuş ama çok güçlü. Hmm.
Orn
Neredeyse kimse tarafından oynanmayan bir çar.
bak mesela.
Ne mesela?
Orn mesela yani.
Onun
Güçlü mü?
Onun güçlü değil.
Ya bence güçlü.
Güçlü abi.
hasarı fazla onun ya. Tank kasıyorsun ama köpek gibi
Yo
Hem tank kasıyor
vuruyor.
yo yo.
hem hasar fazla oluyor.
Onun o kadar güçlü değil. Merak etme.
Güzel. Nocturne işte diyor herkes.
Nocturne oynayan var ya.
Var var.
Böyle Nunu'yu neredeyse kimse oynamıyor. Ama
Oynuyorlardı bir ara, bufflıyken çok tercih ediliyordu da.
Aha.
elim egzosta.
Oy. Bak şimdi tapa gidiyoruz. Tertemiz skorumuzu çıkartıyoruz.
Aa, ben sekiz iki oldum ya. Artık yargılarım bence. Şimdi kim?
Berk abi motor ne Berk abi?
sekiz iki ne ara oldun sen ya? O zaman oyunu kazandık. dört kişi olduk.
Ben şimdi mid'e doğru bir uzarım. Yok yok biliyorum biliyorum. <laughs> Güzeldi. Illaoi olabilir. Aa bak Illaoi de mantıklı. Kled'in de öyle
Nocturne nereye gitti
Aynen.
çok böyle şey oynayanı yok.
ya?
Nocturne mid'de.
Kled de güçlü bu arada harbi.
Hı hı.
Kled de çok güçlü ya.
Kled de güçlü, Kled de güçlü.
Abi birebir çok kuvvetli Şar'ın. Böyle absürt bir kuvveti var.
Çünkü pasifi var ya.
<laughs>
Abi o binek bir geliyor abi.
Öldü, ö- öldürdü diyorsun.
Binek bir geliyor.
Yeni hero mu? Yeni hero çok güzel. Bayağı kuvvetli. Tavsiye ederim bu arada oynamak istiyorsanız.
Bence de güzel. Ben biriktir ben ona mavi öz biriktireceğim ya.
Abi skill'leri Yasuo tarafından engellenebiliyor değil mi bu çarın?
Tabii.
Aa gel, Berk abi gelmiş.
<laughs>
Hiç hiç haberim yok Berk abi.
Ya abi bu herifin üstünde bitkinlik yok mu? Bana nasıl vurdu bu kadar ya?
Süper çar ya. Victor T V'nin Victor videosu bekliyorum. En kısa zamanda.
Oh yumi almış Allah'tan şart aldı.
Tamamdır. Mutlaka girmeni tavsiye ederim. Urf modu gelmişken oynanır.
Buz ateşi mi alsam buz ateşi mi?
Hmm. Ben buz ateşini yapıştırırdım. Bak şimdi bota gideyim, onları kesemiyorsanız keseyim.
Arkalarına düştüm abi, kovala.
Abi Nunu'nun kar topunu yönlendirmesi zor gibi ya. Öf. Sende nok Nocturne nerede?
Göremedim ama ben ejderhaya doğru gidiyorum. Bir de şeyle falan oynuyor ha bu. Shurelya ile daha da mobil yapabilmek için ama Jhin kontrol edemiyor onu.
Ama Karasat girmiş.
<laughs> Evet.
Ayağı, ayağı çabuk girseydi.
Abi senin gibi işte Karasat Namisi gibi Berk abinin. Bu da Karasat gibi yapıyor.
Evet.
Ha, pardon Karasat şimdi.
Yok yok Jhin yapıyor Jhin.
Hacın.
Yani hızlı yapmak istiyorsa şey.
Victor candır. Bizde şey Victor seven çok fazla var.
Ayağı çabuk almıyorlar mı?
Ayağı çabuk da alıyorlar da şey Urf'ta ya. Urf'ta Karasat'ta daha güzel oluyor.
Abi bu, bu Victor'u bir tek iki kişi oynuyor zaten bizim Discord'da. Bir şey oynuyor.
Aha.
Rıfat abi oynuyor ara sıra.
Baran var. Rıfat abi var.
Bir de Baran var hani Victor main.
Bir de işte Ressam Victor var.
O-
Evet evet Nabıl işte diyorum ya, bozuğun bozuğu diye.
Abi Yasuo seven de bir kişi var zaten bu Discord'da. Yasuo. Ben de seviyorum da ben çok sevmiyorum.
Evet. Yasuo seven çok yok neyse ki.
Eldrick var.
Olur olur. Şu an beşiz ama yer olursa haber ederim.
Çöp dedik var işte.
Çıkan olursa. Gelin tabii.
Abi dur, duracağım mı sen şampiyon? Duracağım mı artık? Bir dur ya. Bir dur bir dur. Ne biçim bir hız ya. Bu ne?
Of of of.
Ben şu cinleri sevmiyorum ya. Adam bir hız yapacak şimdi.
Berk abi virajı alamadım. Tamam.
Saniyede üç yüz kilometre hızla koşacak, görüyor musun?
Hiç sıkıntı yok.
Tutamıyorsun çarı.
Ama babacığım.
E bak Eldrick'in Yasuo'su başka şimdi hani. Onun Yasuo'suna laf ettirmem.
Abi klasik T R Yasuo'su işte ya. Klasik Yasuo oyuncusu. Böyle E Q E Q W atan skill'lere. Öyle bir çarı ya.
Hadi şu kuleyi de ben aradan çıkartayım. Botta darlıyorlarsa bota gelirim ha. Hiç sıkıntı yok. Yardım ederiz.
<laughs>
<laughs>
O neymiş ya?
O neydi? Yok oldum.
<laughs>
Biz dive, ben dive yiyeceğim bu arada ya. Nocturne'un ultisi var bu arada.
Gördünüz mü onu?
Geliyorum ben.
Ben sadece Q W attım. O neydi be?
Ben de geliyorum arkaya.
Yok, farmlayacağım arkadaş beni bırakın.
Ya gel ya. Kaşındın yani.
Hıza baksana, adam uçtu gitti ya. Aleykümselam Eren'cim, hoş geldin. Değil mi? Nunu oynama isteği getiriyor. Bak Machine Gun Nunu yazın, izleyin videosunu. Mükemmel bir şey ya. Bunu YouTube'a atmam yok mu? Bence tam YouTube'luk oldu bu.
YouTube Shorts yok abi. Short.
Değil mi? Shorts'a koyacaksın. O kısım tam hakikaten YouTube Shorts'luk.
Abi bastım kronometre yanlış mı?
Helalsin.
Tamam atarım.
<laughs> Ben aslında yoğum.
Aa Timo. Timo burada.
Oğlum bak killeri aldın zaten bari sal farm yapam azıcık.
Bam. <laughs>
Ya ulti atacağım abi, biraz yavaş ya.
on beş sıfır Nunu. Berk abiden ilk kez bu kadar güzel bir K D görüyorum ben ya. Öf. Abi bunlar on beş F F verdi bu arada.
Verdi verdi. Bitti ya. Bitti ya.
Erkenden verilmiyor mu ya?
Onda veriliyor işte eğlence modlarında ya.
Aha.
Aha ben dedim.
Verdiler bile.
Öyle.
A- Abi Z prestijimi alıyorum şimdi.
İşte. İşte süperdi ya.
Diğer Z dönüyorum.
Süperdi. Mükemmeldi ya.